Rüyada buhur görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Buhur görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada buhur görmek. Buhur tütsülenmek fakir için zenginlik, diğerleri için halk nezdinde itibar ve şereftir. Evin tütsülenmesi sağlıklı insanlar için sevgi ve muhabbete, bekar için evlenmeye, hasta olan evde yanan buhurdanın sönmesi onun ölümüne, evde görülen tütsü kabı. Devamını ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.